En son gittiğim Ahmet Hoca İstanbul'da bir ağacın dibine sana ölüm büyüsü yapmışlar dedi, bir de muska yazmışlar, bozdum dedi, artık gidebilirsin. O esnada okurken vücudumda iğne batmaları oluştu, sonrasında bir büyücü kadın var sürekli seninle uğraşıyor demişti. Geçen sene yine Ahmet Hoca'ya gittim, o da sana büyü yapıyorlar sürekli, bir şirketteki eski çalıştığım ana firmadaki kadın yaptırıyor eminim dedim. Sürekli bir bahane ve para yatırıp seni uyuduğunda metafizik yöntemiyle İstanbul'a ayağına kadar getiriyor dedi. Bu çok mantıklı geldi çünkü her zaman İstanbul'a beni çeken bir şey olmuştur. Başını büyük dertler açıyor demişti. Bir hafta sonra senin üzerindeki büyü çok güçlü, o da tekrar muska yazdı ve yanıma bir koruyucu Müslüman cin koydu. Ama fayda etmedi, aynı şekilde büyüyü bozarken vücudumda iğne batmaları ve kulağımda çınlama devam etti. Bir ay kadar sonra tekrar başladı ve sanki bir kadın vücudumun içindeymiş gibi bana sahip oluyor. Arada görüntüler ve kulak çınlamaları devam ediyor. Gizemli varlık beni rahat bırakmıyor, vücudumda ve zihnimde garip hisleri hala devam ediyor. İçimdeki korku ve endişe giderek artıyordu. Olayın üzerinden zaman geçmiş olmasına rağmen etkileri hala belirgin bir şekilde hissedebiliyordum. Geceleri uykusuz geçiyordu, kabuslarla ve korkutucu görüntülerle dolu bir dünyaya uyanıyordum. Bir gece, titreyen ellerle bilgisayarımın başına geçtim ve konuyla ilgili daha fazla bilgi edinmeye karar verdi. İnternet üzerinde, benzer deneyimler yaşayan insanların Havas İlmi Büyü diye bir siteye girdim ve her şeyi oraya yazdım. Oradan Ayşe Hoca diye biri benimle iletişime geçip buluşmak istedi. Araştırmaları sırasında, kadın biraz umut buldu. Bazı kaynaklar, bu tür deneyimlerin sadece kişinin zihninde bir yansıma olabileceğini, korku ve endişelerinin zihinsel sağlığı üzerinde etkiler yaratabileceğini iddia ediyordu. Ancak, bu cevapları kabul etmek kolay değildi, çünkü o, deneyimlerinin gerçek olduğuna inanıyordu. Bir sonraki adımını belirlemek için cesaretimi toplamaya çalışırken, yatak odama giren Ayşe Hoca yatağımın altında parkelerin arasında bir kitap buldu. Eski bir aile mirası olan bu kitapta, mistik konular ve ruhsal koruma yöntemleriyle ilgili bilgiler vardı. Kitabı eline aldı ve sayfaları çevirmeye başladı. Belki de bu kitapta, ona yardımcı olacak bir ipucu bulabilirdi.
Ayşe Hoca bu kitabın son sayfasına aile üyelerinden birini bir şeyler yazdığını söyledi. Odanın köşesinde bekleyen karanlık bir silüet fark etti. Kalbi hızla atmaya başladı, nefesi kesildi. Silüet, yavaşça bize doğru ilerliyor ve bize doğru uzanıyordu. Kadın, korku dolu bir çığlık atarak yere düştü. Onu tutup kaldırdım hemen ve silüet gitmişti. Sadece sessizlik ve karanlık vardı. Bu olayın ardından, kadının ruh sağlığı daha da kötüleşmeye başladı. Gerçeklikle kabuslar arasındaki sınır giderek bulanıklaşıyordu. Sonunda, kendimi tamamen kaybedip akıl hastanesine kapatılmadan bundan kurtulmak istiyordum. Kitapta aileye bulaşan bir cinin olduğunu ve bunu yönetenin kısa boylu bir kadın olduğunu söyledi. İş yerimdeki o kısa kadın olabileceğini düşündüm çünkü ilk gittiğim hoca onun olduğunu söylemişti. Ayşe Hoca ile beraber iş yerimdeki kadının evine doğru gitmeye karar verdik. Evine gelmiş bahçeden evi gözetlemeye başlamıştık, ev müstakil bahçeli bir evdi. Ayşe Hoca ben içeri girmenin bir yolunu bulacağım, sen bodruma bak dedi. Ben eğilerek tellerden atlayıp bodruma girdim. İçeri girdiğimde ölü hayvanın pis bir kokusu vardı. Kokunun geldiği kırlı pis bir örtüydü. Kaldırıp altına baktığımda ise ölü bir domuz gördüğümdü. Midem kalktı, kusmamak için kendimi zor tutuyordum. Odayı incelemeye başladım. Bir bez bebek buldum, iğneler batırılmıştı. Bez bebeğin bana benziyor olması garibimi çekti, bebeği aldım. Başında iğne, sırtında, midesinde, bacaklarında birçok iğne vardı ve bunlar benim gerçekten vücudumda ağrıyan yerlerdi. Cesaret edip iğnelerden birini çıkardım. Bacak kısmındaki iğneyi çıkarınca bacağımda ani bir acı hissettim. Ondan sonra hiç ağrımın olmadığını fark ettim ve başım hariç tüm iğneleri çıkardım. Gerçekten kendimi özgür hissediyordum, rahatlamıştım. Lakin son bir iğne kalmışı ve bu başımda olan iğneydi. Kaldırdığımda rüyalarım başımın ağrısı geçecekti. Tüm cesaretimi toplayıp iğneyi sımsıkı tuttum ve aniden çıkardım iğneyi başımda. Bir acı hissettim, dayanılmaz bir acı ve birden olduğum yerde bayıldım. Kalktığımda sarım bitmişti, saatin geç olduğunu tahmin edebiliyordum. Gece iki, üç olabilirdi. Kalktım ve bodrumdan kafamı çıkardım. Evin içinden gelen birkaç ses vardı. Buraya kadar gelmişken geri dönemezdim. Kapıyı zorlayarak da olsa açmıştım. İçeriden kafamı koydum. Zeminde kırmızı bir gölge vardı. Duvarlarda siyah gölgeler ve içeride ölü hayvan kokuları vardı. İçeri girdim ve diğer odaları gezinmeye başladım. İlk odada kafası koparılmış ve duvara asılmış bir keçi kafası vardı. Hemen yerlerde kan ve kırık bir sandalye bulunuyordu. Pencerede siyah bir perde ve cam kırıkları da. Hemen yan tarafta ikinci odaya kafamı koydum. Yatağa bağlı bir erkek cesedi vardı. Kafası koparılmış, çırılçıplak şekilde yatıyordu.
Daha fazla dayanamayıp son odaya girdim ama orası simsiyah kanlarla kaplı, yerde bir sürü bez bebek vardı ve hepsine iğne batırılmıştı. Bir bez bebeğinde kafası koparılmıştı, ikinci odada gördüğüm yatakta koparılmış adama benziyordu. Bez bebeklerdeki tüm iğneleri çıkarmaya karar verdim. Ölüm korkusu vardı ama öleceksem de bir işe yarasın istiyordum. Tüm bebeklerin iğneleri çıkardıktan sonra hepsini bir yere topladım. Eğer buradan çıkabilirsem bunları da götürecektim. Ama önce Ayşe Hoca'yı bulmam gerekiyordu ve seslerin geldiği bodruma inmeye karar verdim. Bodrum'un merdivenlerini sessizce basarken iş yerindeki cadı bana seslendi, burada olduğunu ve ne yaptığını biliyorum, cinlerim bana her şeyi söyledi, buraya gel dedi. Merdivenlerden aşağıya indim. Ayşe Hoca'nın cansız bedeni yerde yatıyordu, yüzünde nur vardı ve organları parçalanmış yerde duruyordu. Benden ne istiyorsun diye bağırdım. Cadı yüksek bir sesle sen kimsin ki ben senden bir şey istim, şeytan bana her istediğimi verdi. Ben herkesi şeytanla beraber gelmelerini istedim, senin tek bir ayrıcalığın vardı, o da seni kocam yapmaktı. Bu yüzden diğerleriyle ayrı tuttum. Birlikte şeytana hizmet edelim ve bir sürü çocuk yapıp şeytana hizmet için yetiştirebiliriz dedi. Bunun çılgınlık olduğunu biliyordum ve akıl almaz bir şeydi, bunun asla olmayacağını, ölürüm de Allah'ın yolundan ayrılmam dedim. Birden çığlık sesleri, siyah gölgeler belirlemeye başladı. Cadı yüksek ve öfkeli bir ses tonuyla cinlerimi kızdırma, yoksa tüm sevdiklerine de musallat olurlar, hiçbiriniz rahat yaşamazsınız. İçimde bir korku vardı, ne yapacağımı bilmiyordum ama bu durumdan kurtulmam gerekiyordu. Cadı Ayşe Hoca'yla sonun aynı olmasını istemiyorsan yanındaki keçi kafasından kanla doldurduğu bardağı bana uzattı ve bunu iç dedi. Ve gözlerime bakıp büyü okumaya başladı, gözlerinin içindeki duygusuzluğu ve şeytani öfkeyi görebiliyordum. Asla onun gibi olmayacaktım, elimin tersiyle bardağa vurup yüzüne tükürdüm. Ve kulaklarım patlayacakmış gibi bir çığlık duydum. En son net olarak gördüğüm cadının yüzünün buruşarak şeytana benziyor olmasıydı. Üzerimde yaratıkların olduğunu hissedebiliyordum. Yüzümü kapatıp olduğum yere çöktüm, öleceğimi anladım. Gözlerim kapalı beyaz bir ışık belirdi. Gözlerimi hafif araladığımda beyaz nurlar içinde bir ışığı görebiliyordum. İyice yaklaşınca elinde Kur'an-ı Kerim olan hocayı gördüm. Bu bana koruyucu Müslüman cin ayarladığını söyleyen hocaydı. Beni elimden tutup dışarı çıkardı. Bodrum'dan çıkarken omzumdan arkama baktı ve cadının yüzünün eridiğini, şeytani ve acı dolu çığlıkları hala kulaklarımda.
Bodrum'dan çıkarken hocaya bebekleri alalım dedim, o da merak etme o bebeklerin artık içleri boş dedi. Ve beraber evden çıktık. Arkamı döndüğümde ev yanmaya başlamıştı. Hoca bana baktı, ruhunu şeytana satmadığın için senin adına çok mutluyum dedi. Koruyucu cin benim gelmemi istediği zaman hemen duruma el koymak için geldim, zamanında geldiğim için çok mutluyum, iyi ki ölen yok dedi. Ben ise Ayşe hocanın Bodrum'da öldüğünü ve orada kaldığını söyledim. O ise bana şaşkın bir ifadeyle Bodrum'da senden başka kimse yoktu dedi. Ben ise ona Ayşe hocadan bahsedince bana baktı ve dedi ki, evladım kadın dediğin bu hayatta her mesleği yapabilir ama sadece imamlık yapamaz, kadından hoca olmaz ki dedi. Peki o kimdi diye sordum. Hoca biraz düşündü, omzumda dokundu ve sen Allah'ın sevgili kulusun evladım dedi. Olanları unut artık, hiçbir büyü kalmadı, hadi gidelim buradan, evimize dönelim, namazımızı kılalım, şeytandan ve kötülükten her zaman Allah'a sığınalım dedi.